Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu ders videomuzda onuncu sınıflar için hazırladığım üçüncü ünitemizin ilk konusunu sizlere anlatacağım. üçüncü ünitemiz arkadaşlar din ve hayat ünitesi. İlk konu başlığımız ise din ve ailedir. İlk olarak ailenin tanımını yapmak istiyorum. Aile nedir arkadaşlar? Aynı çatı altında birlikte yaşayan manevi, ekonomik, sosyal ve koruyucu faaliyetler ile çocukların bakımında işbirliği yapan, çekirdeğini iki yetişkin insanın oluşturduğu temel sosyal birimdir. Arkadaşlar aile toplumun en önemli yapı taşıdır ve toplumun temelini oluşturan aile sosyal teşkilatlanmanın da esas birimidir arkadaşlar. E, aile deyince evet hepimizin aklına tabii ki bir anne, bir baba, bir veya birden fazla çocuk geliyor. E, bir ailenin olması çocuğun hayatta kalması, onun neslinin devam etmesine hizmet eder. Ve e, bildiğiniz gibi insan bebekliğinden itibaren, yani doğduğu andan itibaren bir bakıma, bir korunmaya, bir şefkate ihtiyaç duyar. Ve e, önemli olan aslında bu yeme, içme, barınma ihtiyaçlarının yanında asıl önemli olan manevi ihtiyaçlardır arkadaşlar. Bunların başında sevmek, sevilmek, güven duygusu başta gelir ve bu ihtiyaçları karşılayan en güzel yer tabii ki de aile yuvasıdır. Bir ailenin oluşabilmesi için gençler öncelikle evlilik şartı aranır. Yani birbiriyle evlenmesi açısından bir hukuken bir manilik bulunmayan bir erkek ve bir kadının hayatlarını birleştirmeleri, tabii karşılıklı hak ve e, görevlerini belirleyen bir hayat ortaklığı kurma adımına evlilik deniyor. E, ve bizim dinimiz İslamiyet dini evliliğe çok ama çok önem veriyor arkadaşlar. Evliliğin sürekliliğine, devamlılığına ve evliliğin korunmasına çok önem veren bir dinimiz var. Ee, bunu ayet ve hadislerde göreceğiz arkadaşlar. Zaten Kur'an-ı Kerim'de en detaylı anlatılan kurum aile kurumudur arkadaşlar. Bakalım hangi ayetlerde bahsedilmiş? Öncelikle Hucurat Suresi on üçüncü ayette Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Yani arkadaşlar İnsanların bir erkek ve bir dişi olarak yaratılmasının amaçsızca olmadığını, onların aslında birbirini tamamlayan bir bütün olduğunu ve bir aile kurmanın, bir evlilik gerçekleştirmenin ne kadar haklı bir e, görev olduğunu bu ayette görüyoruz. Bir diğer ayet ise Rum suresi yirmi birinci ayette kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve merhamet peyda etmesi de onun delillerindendir. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibretler vardır. Yani arkadaşlar, Allah'ın varlığının delillerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. Bir kadın ve bir erkeğin yaratıp aramızda bir sevgi ve merhamet bağının olması Allah'ın varlığının delilleri olacak kadar üstün bir durum olarak Kur'an-ı Kerim'de, kutsal kitabımızda anlatılıyor. Peygamber Efendimiz de arkadaşlar birçok hadisinde evliliğin öneminden, gerekliliğinden bahsetmiştir. Mesela bir hadisinde ey gençler, sizden evlenmeye güç yetirenler evlensin demiştir. Bir diğer hadisinde de arkadaşlar Peygamber Efendimiz benim dört sünnetim vardır demiştir. Üç sünnetini teker teker saydıktan sonra dördüncü sünnetim de evliliktir demiştir arkadaşlar. Evliliğin ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sağlıklı bir toplum eğer istiyorsak bu sağlam bir aileye dayanır. Ve bu gerçek göz önüne alındığında e, birey için ve toplum için evliliğin ve aile kurmanın ne kadar önemli olduğu burada görünüyor. Şimdi İslamiyet'te e, aile deyince öncelikle eşlerin birbirlerine karşı görevleri vardır elbette arkadaşlar. E, bu görevlere bakacak olursak öncelikle karşılıklı hak ve sorumluluklar oluyor. İki taraf da birbirinin hakkını kabul ediyor ve sorumluluk sahibi oluyor. Yani bir insanın bekarlık hayatıyla evli hayatı elbette ki aynı olmuyor. Birçok sorumluluk oluyor insanda. Ve evlilik kurumu arkadaşlar en az iki şahidin huzurunda yapılıyor. Bu çok önemli. Eğer bir evlilik olacaksa en az iki tane şahidin orada hazır bulunması ve bu evlilik aktine şahitlik etmeleri gerekiyor. Şahitlerin olmasının sebebi arkadaşlar bu evlilik sözleşmesine bir açıklık kazandırmak ve evliliği insanlara, yani yaşanılan sosyal çevreye duyurmaktır. Hiç kimsenin duymadığı, gizlice yapılan bir evlilik çok da dinimizce geçerli olmaz arkadaşlar. Çünkü evliliğin en önemli başlangıç adımlarından bir tanesi iki tane şahit ve bunun etrafa, insanlara duyurulmasıdır. Ve evlenecek insanların arasında bir engelin bulunmaması gerekir. Yani ne demektir bu? Yani arkadaşlar e, kutsal kitabımız, dinimiz bizlere bazı kişilerle evliliğin yasak olduğunu bildirmiştir. Bakalım bunlar kimlerdir?
İslamiyet'te kişinin kendi üst ve alt soyuyla, ne demektir bu? Yani arkadaşlar annemizle, işte babamızla, kızımızla, torunumuzla, oğlumuzla, hala, teyze, erkek kardeşlerimizin kızları, kız kardeşlerimizin kızları, yani yeğenlerimizle, bu gibi akrabalarla evliliğin yapılmasını dinimiz yasaklamıştır arkadaşlar. Ve e, bizim dinimiz bu ailenin korunması ve devamlılığının da üzerinde durur ve buna çok önem verir arkadaşlar. E, ne demektir e, bu? Şimdi e, ailede en önemli şey hani korunma diyoruz ya, bir ayet var arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz seksen yedinci ayette. Onlar sizin için birer elbise, siz de onlar için birer elbisesiniz diyor. Yani eşlerin birbirlerini koruyuculuk rolünü burada ön plana çıkarıyor. Elbette ki e, evlenmek bir hak olduğu gibi boşanmak da arkadaşlar bir haktır. Haram değildir dinimizce, helaldir. Fakat Allah katında en hoş görülmeyen, yani en nahoş olan şeyin helalin boşanma olduğu söyleniyor Peygamber Efendimizin hadisleri tarafından. Peygamber Efendimiz bir diğer hadisinde ise arkadaşlar diyor ki sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanım diyor Peygamber Efendimiz arkadaşlar. Şimdi bir de evlilikte eğer her şey yolunda gitmezse, eşler arasında bir anlaşmazlık çıkar da eşler kendi aralarında çözemezlerse arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi otuz beşinci ayette şöyle buyruluyor. Eğer karı kocanın aralarının açılmasından korkarsanız erkeğin ailesinden bir hakem ve kadının ailesinden bir hakem gönderin. Bunlar barıştırmak isterlerse Allah aralarını bulur. Şüphesiz Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır diyor arkadaşlar. Bu şekilde bir durum var. Ee, Peygamber Efendimiz de aile içi iletişimde öncelikle eşlerin birbirine karşı güzel bir iletişim kurması gerektiğini söylüyor ve arkadaşlar bununla ilgili Ebu Davud'da geçen bir hadis söylüyor. Diyor ki müminlerin iman bakımından en mükemmeli ahlak yönünden en güzel olanıdır. En iyileri de eşlerine karşı en iyi davrananlardır diyor arkadaşlar. Yani Peygamber Efendimiz eşlere nasıl davranılması gerektiğini söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de de eşlerin birbirlerine karşı iyi davranmaları, birbirlerine karşı saygılı olmaları ve birbirleriyle dost olmaları, sırlarını paylaşmaları, Ol-, bu şekilde olmaları isteniyor arkadaşlar. Yani iki yabancı gibi saklanan, e, bir takım şeylerin olmaması gerektiğini, her şeyin açık ve net olması gerektiğini söyleniyor. Çünkü arkadaşlar evlilik güven temeli üzerine ve huzur temeli üzerine kuruluyor. Ve eşlerin birbirlerinin namus ve iffetini korumalarını, e, söylüyor kitabımız. Bu bizim bir görevimiz ve miras hakkında da herkese hakkının verilmesi gerektiğini emrediyor ve hiç kimsenin iki tarafında kadının erkeğe, erkeğin de kadının hakkına tecavüz etmemesi gerektiği buyruluyor arkadaşlar. Evlilikte, e, yalnızca aile kurumunda eşlerin değil, anne babanın çocuklara karşı görev ve sorumlulukları vardır. Çocukların da anne ve babalarına karşı görev ve sorumlulukları vardır arkadaşlar. Şimdi anne ve babanın çocuklara karşı sorumluluklarına eğer bakacak olursak, e, bakalım hemen. Mesela en başta arkadaşlar bir çocuğun beslenmesini aile sağlamak zorundadır. Sonrasında giyimini, barınmasını, sağlık ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır. Bu gibi maddi ihtiyaçların yanında manevi olan sevgi ve şefkat göstermeleri gerekir. Sonrasında arkadaşlar kız ve erkek ayrımının yapılmaması gerektiğini söyler. Hatta Peygamber Efendimizin hadislerinde, hatta arkadaşlar Peygamber Efendimiz, e, o cahiliye döneminde yaşaması, yaşamış olmasına rağmen hayatının bir döneminde kız çocukları doğduğunda akika kurbanı kesermiş. Erkek çocukları doğduğunda değil yalnızca, kız çocukları doğduğunda da Allah'a kurban kesermiş şükür amaçlı olarak. Ve, e, çocuklara iyi bir eğitim vermeleri gerektiğini ve çocukları her türlü tehlikeden korumaları gerektiğini söylüyor arkadaşlar Peygamber Efendimiz ve çok güzel hadisler söylüyor bu konuyla ilgili. Diyor ki hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha değerli bir miras bırakamaz diyor arkadaşlar. Ben bu hadisi çok seviyorum. Kesinlikle evlatlarımıza bırakacağımız en güzel miras onlara güzel bir terbiye vermektir. Ve, e, ailesiyle ilgilenmeyen, onları zor durumda bırakanlarla ilgili de arkadaşlar, e, insanın aile bireylerini sefil bırakması günah olarak kendisine yeter diyor Ebu Davud'da geçen bir hadisine göre. Peygamber Efendimiz böyle hadisler söylüyor arkadaşlar aileyle ilgili. Çocukların da dediğim gibi anne ve babalarına karşı sorumlulukları vardır. Öncelikle arkadaşlar anne ve babaya iyi davranmak, onlara sevgi, merhamet göstermek, onları kırmamak ve onlara asi olmamak gerekir anne babamıza karşı. E, hatta Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi yirmi üçüncü ayette şöyle buyrulur.
Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırlarsa kendilerine of bile deme. Onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle diyor. Yani bir evladın anne ve babasına karşı nasıl davranması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Kutsal kitabımız değil anne babaya asi olmak, hiç bunun üstünde bile durmuyor. Direkt diyor ki onlara of bile deme. Değil ki hakaret, değil ki kötü söz, değil ki kalp kırmak, of bile dememenin ne kadar önemli olduğunu bizlere söylüyor Kur'an-ı Kerim. Son olarak arkadaşlar, e, aile sosyal bir kurumdur ve e, birçok akrabalar vardır arkadaşlar. Hepimizin akrabaları var. Ve önemli olan bir kavram var burada. Sıla-i Rahim. Sıla-i Rahim demek arkadaşlar, eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, yakınlarımıza sahip çıkmak ve bunlarla görüşmeye, bunlarla iletişim kurmaya devam etmektir. Ee, Peygamber Efendimiz bir hadisinde, Ahmet bin Hanbel e, Müsned'de geçen bir hadisinde, bütün faziletlerin en üstünü seninle ziyareti kesen akrabanı ziyaret ederek akrabalık ilişkini devam ettirmendir buyruluyor. Ve Peygamberimiz akrabayla ziyaretleştirmenin rızkı bollaştıracağını ve akrabaya yapılan yardımın ne kadar önemli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani diyor ki Peygamberimiz akrabaya yardım etmek başkalarına yapılan yardımın iki katı kadar sevap kazandırır diyor. Bu şekilde arkadaşlar e, din ve aile konumuzla ilgili anlatacaklarım bu kadar. İnşallah bir sonraki dersimizde din, kültür ve sanat konusundan sizlere bahsedeceğim. Dersimi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.